Sevmiş ve kaybetmiş olmak hiç sevmemiş olmaktan daha iyidir. Bu sözler İngiliz edebiyatının gelmiş geçmiş en önemli şairlerinden biri olan Alfred Lord Tennyson'a ait. Tennyson bunun gibi incileriyle Oxford Alıntılar Sözlüğü'nde en sık alıntı yapılan yazarlardan biri aynı zamanda. Şiirleri hala dünya edebiyatının en baş köşesinde oturuyor. Hele bir şiiri var ki Tennyson'ın sakalı kadar unutulmaz. İsmi Fatima. Anlaşılıyor ki şiiri okuyan da Fatima. Sevgilisi tarafından terk edilen Fatima, aşkın o erotik çekiciliğini gizlemeye çalışmayan bir dille ve üstelik o dönemde bir kadın için alışılmadık bir şekilde bir erkeğe sahip olmanın kendisi üzerindeki etkisini anlatıyor. Hem de ne sözcüklerle. Zonklama, ürperti, nefes kesen öpücük, inip kalkan göğüs, titreyen dudaklar. <laughs> Ey aşk, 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 ey solan kudret, ey güneş, o öğle vakti zirvenden gözlerimi zorladığında ürperiyorum. Tüm sıcaklığın ve ışığınla zonkluyor, kükreyen rüzgarda yapraklar gibi dönüyorum. Gidip gelen hızlı kanımdan binlerce küçük alev parçası daracık bedenimde titredi. Dudaklarım güneş ışığını çiğ içtiği gibi içti. <laughs> Gökler arzularıyla eğildi. Kalbim şiddetli bir zevkle delindi. Ya ona sahip olacağım ya da öleceğim. Onun yerinde ben büyüyeceğim. Ah Fatima, yaktın bizi. Fatima, Brezilyalı yazar Paul Coelho'nun o çok satan Simyacı isimli kitabının kahramanı Endülüslü çoban Santiago'nun çölde aşık olduğu kız olarak da karşımıza çıkıyor. Sonra Kurtuluş Savaşı'nın Kara Fatma'sı, Yeşilçam'ın Fatma Girik'i var. Peygamberin kızı var, Osmanlı prensesleri var, İngiliz ciritçiler, Pakistanlı politikacılar, Azerbaycanlı sopranolar, Portekizli modacılar var. Arapçadan geliyor bu isim. Çocuğunu şefkatle sütten kesen, yasak şeylerden kaçan kadın anlamına geliyor. Araplar bu ismi kızlarına isimlerinin anlamını yerine getirmeleri umuduyla vermeye başlamışlar. Bir de Portekizlerin 8. yüzyılda İber Yarımadası'nı fetheden o Mağribi istilacılardan topraklarını kurtarmak için savaştıkları 12. yüzyılda yaşamış bir Fatima var.
O Mağribi emirlerden birinin kızı. 1158'de Müslümanlara karşı destansı eylemleri nedeniyle Traga Mouros yani Mağrip yutan lakabıyla anılan Gonçalo Erminges adlı Portekizli bir şövalye babasını savaşta yenip Prenses Fatima'yı esir alıyor. Daha sonra Portekiz Kralı Don Afonso Henriques'ten onunla evlenmek için izin istiyor. Kral Fatima'nın özgürce Katolikliğe geçmesi ve evlenmeyi kabul etmesi şartıyla o izni veriyor. Bizim Fatima vaftiz sırasında Prenses Uriana ismini alıyor. Düğün hediyesi olarak kral ona bir şehir veriyor ve prenses de şehre kendi adını, yeni Hristiyan ismini koyuyor. Ama yakınlardaki dağlık topraklar orijinal Müslüman adıyla yani Fatima olarak anılıyor. Fatima bugün artık zamanla Ourem ismini almış olan Oriana Belediyesi'ne bağlı 13.200 nüfuslu bir kasaba. Küçük ama Portekiz'in en çok turist ağırlayan yerlerinden bir tanesi. Din turizmi ama. Din turizmi çünkü orada garip şeyler oldu. 13 Mayıs 1917'de 3 çoban çocuk Lucia dos Santos ve kuzenleri Francisco ve Jacinta Marto zeytin ağaçlarının arasında güneşten daha parlak, en parlak suyla doldurulmuş ve güneşin yakıcı ışınlarıyla delinmiş kristal bir kadehten daha berrak ve daha güçlü ışınları saçan bir kadın gördüklerini bildirdiler. Kadın kenarları altınla süslenmiş beyaz bir manto giyiyordu ve elinde bir tesbih tutuyordu. Onlardan kendilerini Hristiyanlığın baba, oğul ve ruhtan oluşan o kutsal üçlüsüne adamalarını ve dünyaya barış getirmek ve savaşa son vermek için her gün tesbih çekmelerini istedi. Çocuklar ailelerine meleğin kendilerine bir ay sonra yani 13 Haziran'da yine gözükeceğini söylediğini aktardılar. Lucia'nın annesi kilise rahibi Peder Ferreira'dan tavsiye istedi ve o da gitmelerine izin vermesini önerdi. Daha sonra Lucia'nın kendisine getirilmesini istedi ki böylece onu sorgulayabilecekti. Melek 13 Haziran'da çocuklara yine gözüktü ve Francisco ve Jacinta'yı yakında cennete götüreceğini ancak Lucia'nın mesajını ve Meryem'in o lekesiz kalbine olan bağlılığını yaymak için daha uzun yaşayacağını söyledi. Çocuklar aynı zamanda meleğin kendilerinden barışın sağlanması ve büyük savaşın, Birinci Dünya Savaşı sona ermesi için her gün dua etmelerini istediğini anlattı. Zaten 3 hafta önce 21 Nisan'da Portekiz askerlerinin ilk birliği savaşın ön cephelerine doğru yola çıkmıştı.
O ay binlerce insan Fatima'ya akın etti. 13 Ağustos 1917'de vali bu olayların o muhafazakar ülkede siyasi açıdan sorun yaratacağını düşünerek çocukları gözaltına aldı. Onları yalan söylediklerini itiraf etmeye zorladı ama beceremedi ve serbest bıraktı. Çocuklar bundan sonra melek şeklinde gelen Meryem Ana'yı 4 kez daha gördüler. Lucia, Fatima Meryem Ana'dan artık insanların kendilerine inanmaları için bir mucize gerçekleştirmesini istedi. O 6. ve son görünme mucize beklentisiyle 70 bin kişi şahit oldu. Kalabalık güneşin bir ateş çarkı gibi renk değiştirip döndüğünü ve çok renkli ışıklar saçtığını izledi. Güneş dans ediyor, dünyaya doğru dalıyor gibi görünerek birçok kişiyi korkutarak dünyanın sonu geldiğine inandırıyordu. Olay güneş mucizesi olarak tanındı ve Portekiz medyası tarafından geniş bir şekilde haberleştirildi. Hatta 17 Ekim 1917'de New York Times'da yayınlanan küçük bir makalede bile yer aldı. Zaten çok daha önce 18. yüzyılın ortalarında Meryem Ana yine Fatima'da genç ve dilsiz bir çoban kıza <laughs> görünerek koyunlarından birini istemiş, karşılığında da onu konuşturmuş <laughs> olduğu için orada bir Meryem Ana mabedi inşa edilmişti. 1917'deki olaylardan sonra Papa da olan bitenin inanılabilir olduğunu deklare edince oraya yeni kiliseler, şapeller, mabetler, heykeller dikildi ve Fatima Meryem Ana'ya bağlılığının merkezi haline gelerek Fece Fatima yani Fatima inancı veya Cidade de Paz yani barış şehri veya Terra de Milagres a Aparições yani mucizeler ve görünüşler diyarı olarak anılmaya başladı. Bizim çoban çocuklardan Francisco 1919, Jacinta da 1920'deki İspanyol gribi salgınında öldüler. Lucia dos Santos da rahibe oldu ve 2005 yılına kadar yaşadı. Ama Fatima serpildi. Her yeri oteller, restoranlar, dükkanlar, dini hatıra ve hediyelik eşya satan tezgahlar sardı. Şimdi orayı yılda 8 milyon hacı ziyaret ediyor. Meryem Ana'nın Portekiz'in Fatima'sının zeytin ağaçlarının arasında görünmesinden 2 asır önce Arjantin'in Buenos Aires'in kuzeyinin ilk toprak sahiplerinden biri olan İspanyol köle tüccarı Domingo de Asasuso orada zeytin ağaçları yetiştirmeye başladı ve bölgeye resmi olarak Olivos yani zeytin ağaçları adı verildi. Şimdi ülkenin Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nün yer aldığı Olivos, dünyanın en geniş nehri olan Rio de la Plata'nın batı kıyısında Buenos Aires'in varlıklı bir banliyosu. Rio de la Plata orada o kadar geniş ki 50 kilometre, o birinci katlardan karşı kıyı Uruguay'ı göremiyorsunuz.
İşte o Olivos'ta 1981 yılında coğrafya öğretmeni bir anne ve mimar bir babanın kızı olarak Maria Eugenia Flores doğdu. İlkokuldayken öğretmenlerinin taklitlerini <laughs> yapmaya başladı. Kariyerine oyunculuk, dans ve şan dersleri alarak ve çalışarak devam etti. 20 yaşındayken bir müzik grubuyla Peru'ya gidip bir televizyon programına katıldı ve kendisinden yaklaşık 25 yaş büyük olan programın yapımcısı Norberto Marcos ile evlendi. Norberto, Fatima Meryem anasına çok bağlı olduğu için izleyicileri üzerinde daha büyük bir etki yaratacağını düşündü ve Maria Flores artık Fatima Flores oldu. Ünlülerin ve politikacıların taklitlerini yaparak çok meşhur oldu. Birçok tiyatro oyununda, televizyon programında ve bir sinema filminde rol aldı. Kendi komedi ve taklit televizyon programını yönetti, ödüller aldı. 100'den fazla karakteri taklit edebiliyor ve hala televizyonlarda, dergi kapaklarında, oyun ve eğlence şovlarında boy gösteriyor. O Fatima geçtiğimiz Aralık ayında yer aldığı bir sohbet programında bir adamla tanıştı. O zaman hala evliydi. 2 ay sonra 22 yıllık eşinden boşandı ve birkaç ay önce Temmuz ayında o yeni tanıştığı adamla da çıkmaya başladılar. Adam da kendisi kadar meşhurdu. Hatta o adam yeni sonuçlanan Arjantin seçimlerinde yarışan en renkli cumhurbaşkanı adayıydı. Seçim günü Instagram'da 1,1 milyon takipçisi olan Fatima oy kullanırken çekilmiş bir fotoğrafını paylaşarak yeni erkek arkadaşına olan desteğini açıkça gösterdi. Yeni erkek arkadaşı da buna karşılık olarak o seksi kız arkadaşının fotoğrafını kendi 3,9 milyon Instagram takipçisiyle paylaştı ve şunları yazdı. Aşkım Fatima Flores çoktan oy verdi. Çok yaşa lanet özgürlük. <laughs> Evet, o adam artık Arjantin'in yeni cumhurbaşkanı Javier Milei. Fatima ile birlikte artık Quinta Presidencial de Olivos'ta, yani Olivos'taki Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nde <laughs> oturacaklar. Javier de kız arkadaşı gibi Buenos Aires'ti. Küçükken otobüs şoförü babasından çok dayak yemiş. Okuldayken ona El Loco, yani deli lakabını takmışlar. Başka bir lakabı da o hiç taramam dediği saçları yüzünden El Peluca, yani peruk. <laughs> Ama kendisine El Leon, aslan lakabını yakıştırıyor. Ben buraya kuzuları gütmeye değil aslanları uyandırmaya geldim diyor. O da ekonomist. <laughs> Biliyorum ekonomistlerden çok çektik bu memlekette ama bu adamın 2 yüksek lisanslı diploması var. 21 yıl ekonomi profesörlüğü yapmış. 50'den fazla akademik makale, 10 kitap yazmış. Bir Bolsonaro ve Trump sempatizanı. Küresel ısınmanın varlığını reddediyor ve sosyalizmin bir icadı olduğunu iddia ediyor.
Özgür aşkın savunucusu ve bir neotantra eğitmeni olduğunu söylüyor. Siz bakarsınız artık ne olduğuna. Brezilya, Çin düşmanım, Amerika, İsrail dostum diyor. Kürtaja, feminizme, LGBT hareketine, azınlık haklarına ve okullarda cinsellik eğitimine karşı. Bunların hepsi Marksçı sosyalizmin <laughs> icadı diyor. Organ satışlarını ve herkesin serbestçe silah sahibi olmasını destekliyor. Evet, deli, uçuk, köktenci ve hatta biraz da şarlatan ama çok zeki ve müthiş bir seçim kampanyası yaptı. Enflasyondan beli bükülmüş halka Merkez Bankası'nı kapatıp pezoyu atıp dolarize olacağını söyledi. Elinde elektrikli testereyle sahneye çıkıp devlet harcamalarını keseceğini gösterdi. Tahtada üzerinde bakanlık ismi yazılı çıkartmaları tek tek çekip koparttı, yere attı. Devlet halktan zorla alınan vergilerle kendini finanse eden bir suç örgütüdür diyor. Ben siyasi kastın çaldığı parayı iade edeceğim diyor. Boktan, aptal, asalak ve işe yaramaz siyasi kasta söyleyeceğim ilk şey ne yapmayacağımdır diyor. Asla mülkiyete karşı çıkmayacağım. Asla özgürlüğe karşı çıkmayacağım. Asla vergi artırmayacağım. Asla yeni vergiler yaratmayacağım. Her şeyi özelleştireceğim dedi. Kendisini anarko kapitalist bir özgürlükçü olarak konumlarken geleneksel siyaset tarafından hayal kırıklığına uğratılan Arjantinli seçmenlerin bir kesiminde de yankı buldu tabii. Ekvator ve Zimbabwe dolarize olup enflasyonu düşürmüşlerdi. Milei'nin işi biraz zor. Hem parlamentoda çoğunluğa sahip değil hem de zaten boğazına kadar borçlu olan Arjantin'in bunu yapmak için bir 40 milyar dolar daha bulması gerek. Kendisi de zaten zaman alacağını söylüyor. Zaten El Leon seçimi kazandıktan sonra kükremeyi de bıraktı. Sağlık hizmetlerini, eğitimi, futbolu özelleştirmeyeceğim. Sınırsız silah taşınmasına izin vermeyeceğim dedi. Kampanyasında embesil dediği papanın gidip elini öptü. Zaten siyasetçi her yerde siyasetçi biliyorsunuz. Kampanyada verilen sözlerle yapılanların aynı olması <laughs> gerekmiyor. Siyasetçi dün söylediklerini işine gelirse hatırlar, işine gelirse hatırlamaz biliyoruz. Hatta 90'lı yıllarda 10 yıl Arjantin'in Cumhurbaşkanlığını yapmış olan Carlos Menem ne yapacağımı söylemiş olsaydım kimse bana oy vermezdi <laughs> demişti. Oy dediğiniz şey o umutla sandığa atılan bir kağıt parçasıdır. Javier Milei'nin Arjantin halkını daha fazla kutuplaştıracağı kesin ama hem o halkın hem de dünyanın yarısı içten içe başarılı olmasını umut ediyor. Umut hep Arjantin halkının ekmeği olmuş. Öyle ki yıllardır şunu söyleyerek kendi kendilerini yeriyorlar. Arjantin bir fırsat kaçırma fırsatını asla kaçırmaz. <laughs> Talihsiz ülke Arjantin ama en azından Dünya Kupası'nı kazandılar. Buna rağmen dinmedi şakalar. Rahmetli Pele'ye ölmeden 2 yıl önce sormuşlar. Sizce 1970'in o müthiş Brezilya takımı bugünkü Arjantin'i yenebilir mi? Ve tabii demiş Pele. Peki kaç kaç yener? 1-0 demiş Pele. Niye o kadar az? <laughs> Hepimiz artık 80 yaşındayız.